Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta klan savaş oyunları bitti. Şimdi Metehan hesaba geçelim, yanlış oldu. Bayağı bir güzel arkadaşlarla savaştık falan. 50.000 basamadık ama 30.000 civarı basmıştık. Güzel hediyeler alacağız. Bakalım bakalım, sonradan şunu da alalım, şunu dursun bakalım. Şimdi buradan klan oyunlarında bayağı bir arkadaşlarla güzel savaş yapmıştık. Yani şimdi sonradan 20 elmas alalım. Buradan bunu alamayacağım ama tamamdır. 10 elmas aldım onun yerine. Tamamdır. Sonradan 50 elmas. Sonradan bunu alalım ya. Bu daha iyi. Buradan da bunu alalım. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Tamamdır. Ödülleri toparladık. Güzel. Buradan klan puanı arkadaşlar 30.000'e yakın, 30.500, 30.050'ye yakın arkadaşlar basmış. Birçoğu zaten benim hesap. Şimdi buradan hangi yükseltmeyi vereceğiz bakalım bir. Hangisi en yüksekse onu vereceğiz. 1600, 1200 falan. Okçu kraliçe falan var. Okçu kraliçe yükseltme yapmam lazım. Tamamdır. Güzel, sonradan şeyi de yapalım. Geliştirmem lazım okçu kraliçeyi. Nerede o okçu kraliçe? Aynen. Okçu kraliçeyi geliştirelim. Geliştir. Tamamdır. Bir de buradan başka ne yapabiliriz? 1600'lük var en yüksek 1600. Aynen, büyücü kulelerine 1600'lük basıyorum arkadaşlar. Sonradan büyücü kulelerine 1600'lük basalım. Şimdi diğer hesaba geçiş yapabiliriz. Sonradan bir de yükseltme basalım. Sonra deve gitsin. Boş durmasınlar. Deve Metehan 2'ye geçelim. <clears throat> Metehan 2'de de bakalım şöyle klan oyunlarında ne yapmışız. Bir bunu alacağız. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. Tamamdır. Ödülleri toparladık. Güzel. Neyse. Şuradan bir yükseltmeyi de verelim. Ne verelim? Okçu kraliçeye gitsin bakalım. Şuradan bakalım. Geliştirme var mı? Geliştirme yok. Daha olur bakalım. Sonradan büyücü kulesine basalım. Az önce bir önceki hesapta büyücü kulesine basmıştık. Metehan 2'den Metehan 3'e geçelim. Metehan 3'te de aşağı yukarı aynı hesaplar büyücü kulesine falan basacağım. Şimdi klan oyunlarına bakalım.
Bir iki tane inşaatçı, bir tane neydi bunun ismini unuttum ya. Ha, süper iksir. 50 tane elmas, bir tane kahraman iksiri, iki tane kalmış zaten. 20 tane de elmas. Ödülleri toparlayalım. Tamamdır. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Ne yapacağımız belli zaten. Sonradan büyücü kulesine basıyoruz ve arkasına şunu da alalım. Başka bir şey yok burada. Tamamdır. Şimdi Metehan 3'te Metehan 4'e geçiş yapıyoruz. Metehan 4'te. Şimdi sonradan bir klan savaşlarını şey yapalım. İki tane inşaatçı iksiri. Dur. İki tane inşaatçı iksiri. Bir tane süper iksir. Süper birlikler iksiri. 50 elmas. Bir tane kahraman iksiri. 20 tane de elmas. Aşağı yukarı 70 elmas. 3 tane de iksir, 4 tane de iksir aldık. Tamamdır. Nasıl oldu lan bu? Mesela biz fazladan ödül alabiliyor muymuşuz oradan? Ben anlamadım ki. Neyse. Sonradan büyücü kulesine basalım. Sonra maxlanmış şu an en yüksek büyücü kulesi falan var. 1600 falan. Onları fullleyip belediye binası 16 12'ye geçmeyi düşünüyorum. Neyse bakalım. İnşallah. Metehan 5'e geçiş yapalım. Metehan 5'te de aşağı yukarı aynı saldırılar falan yapacağız. Şimdi sonradan 22 elmas, ya 20 elmas, bir tane kahraman iksiri, 50 elmas, bir tane süper iksir, bir tane de iki tane de inşaatçı iksiri. Tamamdır. Ödülleri toparladık. Bir de şunu alabiliyor muyuz? Demin neden aldık? Ben onu şaşırdım. Az önce neden aldık biz onu şaşırdım ya. Hatta videoyu geri saracağım. Mesela bu videoyu yüklerken geri saracağım. Az öncekinde alabiliyorduk. Neyse sonra bakarız buna bir. Bunu da alamadım. Bir tane daha fazladan iksir falan alabiliyor muymuşuz gibi oldu. Şimdi buradan şey yapasım geldi benim. 13.000 şey falan var. İnşaat büyülü öğelere bakalım. Kara iksir, bunu satalım ya. Bunu sat gitsin. Hiçbir işi yok bende. Bunu da sat gitsin. Şu anda hiçbir işlevi yok. Bunun neymiş? Kahraman iksiri dursun bu. Bu inşaatçı, bu da dursun. Belediye binası 11'den 12'ye basarken bu işimi görecek. Bu kara iksir. Pek işe yarayacağını zannetmiyorum da. Neyse. Nasip diyelim. Şimdi Sonradan şeye bakalım bir, tamamdır. 138 tane şey var. Lig altını var. Lig altını. Buradan kaç tane inşaatçı iksiri alabiliyorum? 4 tane inşaatçı iksiri. 4 tane buradan alırsak 3 tane de burada olması lazım. 3 tane de burada, 7 tane inşaatçı iksiri. 7'yi 5 ile çarp 35 tane inşaatçı iksiri. Bir sonraki video bu olur herhalde. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.